Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizlere öyle bir salavat-ı şerifeden bahsedeceğim ki, o salavat-ı şerifeyi bir defa okumak ile 600.000 defa salavat-ı şerife okumuş olacaksınız. Bunu birçok evliyaullah değişik kitaplarda bildirmiştir. Bazı kitaplarda bu salavat-ı şerife eksik yazılmıştır. İnşallah Rabbimin izniyle ben size burada tamamını
Hem okuyacağım hem de ekranda yazılı olarak size göstereceğim. Ayrıca açıklamaya da yazacağım.
Allâhümme salli alâ seyyidinâ Muhammedin bi adedi elfi enfâsil mahluukaat. Ve salli alâ seyyidinâ Muhammedin bi adedi eş'aaril mevcûdât. Ve salli alâ seyyidinâ Muhammedin bi adedi sevâkinil erdı vessemâvât. Ve salli alâ seyyidinâ Muhammedin bi adedi hurûfil levhi ve'd-da'vât. Ve salli alâ seyyidinâ Muhammedin bi adedi küllil ma'dûdât vel ma'lûmât. Min evveli ezelihi ve evsatı haşrihi ve âhiri bekâih. Ve alâ âlihi ve sahbihi tayyibîn dâhirîne ecma'in.
Birahmetike ya erhamer rahimin. Çok değerli ve kıymetli Müslüman kardeşlerim, bu salavat-ı şerifeyi tanıdıklarınıza gönderiniz. Onlar da öğrensinler. Onlar bu salavat-ı şerifeyi okuduğu zaman bir defa okumakla 600.000 salavat-ı şerife okumuş sevabı alacaklar. Bunun yanında onların sevabından hiçbir şey eksilmeden kim tavsiye ettiyse ona bu salavat-ı şerifeyi, ona da 600.000 defa salavat-ı şerife okumuş sevabı yazılacaktır. Bana da ben bu salavat-ı şerifeyi paylaştığım için benim paylaşımımdan bu salavat-ı şerifeyi mesela 1000 kişi okur ise 1000 çarpı 600.000, bu da eder 600 milyon salavat-ı şerife okumuş sevabı yazılacaktır. Sizler de bu salavat-ı şerifeyi tavsiye ettiğinizde, onlar da başkalarına tavsiye ettiğinde böylece zincirleme olarak herkes salavat-ı şerife sevabı zengini olacaktır.
Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı, paylaşımlarımızı beğenmenizi ve yoruma birbirimize dua yazarak dualarımızın kabul olmasına sebep olmanızı tavsiye ve rica ederim. Bir başka sırlı sohbetimizde, sırlı duamızda, sırlı bilgimizde buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz. Allahu Teala her türlü maddi ve manevi sıkıntılardan ve felaketlerden her birerimizi, hepimizi muhafaza eylesin.